Kocaali Köyü yeni mahalle oldu. En son mahalle olanlar mahallelerden bir tanesi. Bu yolda Aktaş'ta Kocaali'nin birleşim noktası. Buralara emisyon asfalt yaptık. Yani biz bir taraftan sıcak asfalt yapıyoruz. 44 bin ton asfalt siparişi verdik. İhalesini yaptık. Bunun şu ana kadar 21 bin tonunu döktük. Az evvel de gördünüz, Balı Köyü istikametinde de asfaltımız devam ediyor. Şu anda saat 3'ten itibaren orada asfalt dökümü devam edecek. Bu yol Kocaali'ne gidiyor. Şimdi Kocaali'ne birlikte gideceğiz. Kocaali'nin altyapısı bitti. Suyunu koyduk, kanalizasyonlarını yaptık ve şimdi emisyon asfaltta hemen hemen tamamını kapladık. Öbür taraftan emisyon asfaltımızı Ömerli'de yapıyoruz. Buradaki işlevler bittikten sonra yine kentimize yeni giren Göktepe Mahallesi'nde su ve kanalizasyon işleri bitirildi, altyapısı. Daha sonra da emisyon asfaltına geçeceğiz. Yekün olarak şunu söylemek istiyorum. 44 bin ton sıcak asfalt yaptık. Şu ana kadar 21 bin tonunu döktük. Yine emisyon asfaltta 50 bin,
Arabanın
58. 58 başkan.
58 bin ton
metrekare olarak.
Metrekare.
metrekare olarak o söyleniyor. 58 bin metrekare yaptık. Tesadüfen 21 bin metrekaresinde emisyon asfaltını döktük. Daha geride dökeceğimiz çok yerler var. Şimdi birlikte hep beraber Kocaali'ne doğru gidiyoruz. Burası da bittikten sonra Sarıkorkmaz Mahallesi'nin çevresiyle birlikte, ara sokaklarıyla birlikte tamamı asfaltlanmış olmuş oluyor. Yaklaşık 16 bin metre, 16 bin ton civarında asfalt döktük. 21 bin ton tamamı döktüğümüz asfaltın 16 bin tonu Sarıkorkmaz'ın iç sokaklarına varıncaya kadar her tarafı asfaltladık. Asfaltlama işlemimiz devam edecek. Biliyorsunuz genel sipariş, yani genel sözleşme 44 bin tondu. 21 bin tondan geri kalanını diğer semtlere dökmeye devam edeceğiz.
Köyden mahalle olan mahallelerimizden birisi. Buranın da altyapısı tamamen bitti. Su, kanalizasyon işlemleri bitti. Ve sizin de az evvel gördüğümüz gibi en uç noktasına kadar asfaltlarımızı da bitirdik. Burası da modern bir mahalle haline geldi. Yani Ereğli Belediyesi'nde yeni katılan mahallelerin %50'si altyapısıyla, üst yapısıyla normal hale getirilmiş vaziyette.